Günaydın. Saat 9. Ben sanırsam 6'da uyandım. 6'dan 9'a kadar ne yaptım? Kahve içtim. Ders çalıştım çünkü bugün birlikte Isparta'ya gidiyoruz. <laughs> Çünkü hala bitmeyen bir okulum var ve bazı derslerim var. Yani okul bitti aslında <laughs> resmi olarak. Ama alttan derslerim var. Bu dönem neyse ki sadece bir dersim var. Bir de bitirme tezim var. Bu kadar. Yani Isparta'ya gideceğim bugün. Bu da böyle günlük bir vlog olsun dedim. Saat 9. Dediğim gibi şu saçım biraz daha örülü kalsın. Yapmamız gereken bazı ufak tefek şeyler var. Mesela şurayı toplamak gibi. Sizi şöyle bir kenara koyayım ve burayı toplayayım diyorum. Salon okey. Bunu şunun kenarına koyayım. It's better than better. Bir ufak çamaşır yıkamam gerekiyor. Acaba onları mı yıkasam diye düşünüyorum. Bir taraftan da en azından koyalım yani. Mesela bazı şeyler benim canımı çok sıkıyor bu hayatta. Bu sıvı sabun bu kadara düştüğü anda ben bitmesini bekleyemiyorum. Bunu hemen dolduruyorum. Böyle ikinci, üçüncüden sonra böyle bitmesini bekliyorum. Sonra yıkıyorum. Öyle dolduruyorum geri. Ama mesela şu an bu canımı çok sıkıyor ama bir ama daha. Mesela şu an burada bir tane daha sabun var ve bunun içi de dolu. İkisi de aynı anda burada. Onun için diyorum ki şu Dove olan bitsin. En azından diğerini öyle doldurayım diyorum. Ama canımı sıkıyor gördükçe orada. Böyle garip bir bazı obsesif davranışlarım var benim yani. Kabul ediyorum. Çamaşırları da koydum. Ama çamaşırları yıkasam mı şu an yoksa bir gün daha mı beklesem? Atayım.
Gitar şeyleri. Bir gün daha mı beklesem bilmiyorum. Çünkü ameliyattan sonrasına kadar çamaşır yıkanmayacak bu evde. Onun için bir gün daha mı beklesem? Bir gün beklesem kaç tane çamaşır çıkacak ki? Bence gerek yok. Neyse, buna birazdan karar vereceğim. Geliyorum. Ben hazırlandım ve çıkıyorum şu an. 12'de otobüsüm var ve otogara gitmem gerekiyor. Çünkü Isparta'ya gidiyorum. Maalesef. Yaklaşık 2 saat falan sürecek herhalde. Neyse, bilmiyorum, biraz gerginim çünkü bugünkü sınav biraz zor. Neyse, hadi gidelim bir an önce de otogarda beklemek daha iyi. Ben bir yere geç kalmak paniği yaşadığım için bir yere daha erken gidip orada <laughs> beklemeye okeyim yani. Her şeyimi aldım, çantamı aldım. Okul kimlik kartımı aldım, kendi kimliğimi aldım, telefon yanımda, şarj aletini aldım, cüzdanı aldım, kalem aldım. Çünkü kalem, hani sınava gireceğim. <laughs> Okey, sanırım her şeyi aldım. Okey, çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar çekerim yine. Selam. Dün Isparta'da gerçekten hiçbir şey çekmemişim. <laughs> Çünkü Isparta'da zaten çekilecek bir şey yok. Hani uzmanlar uyarı yaptı ya, işte polen, toz bulutu geliyor falan diye, sabahtan beri bir tıkanmışım. Korkunç bir haldeyim. Yani burnum sürekli akıyor. Buralarım falan böyle polenlerin yığıldığını hissediyorum. Neyse. İyiyiz. Şimdi şöyle bir kahve yapalım. <laughs> Aslında ilk kahvemi içtim. İkincisi için biraz zaman geçsin diyordum. Ama içsem mi acaba? Neyse, birazdan yapayım. Bugün sizinle <clears throat> bir tarif paylaşacağım. Chia puding. Chia pudingi biliyorsunuzdur. Belki bilmiyorsanız da chia şöyle bir tohum. Biraz daha yakından göstereyim. Şöyle ince taneli bir tohum ve sıvı bir şeyle birleştiği anda şişiyor. Onun için de tok tutmaya yardımcı bir şey. Şimdi ben de bugün sizlerle chia puding hazırlayacağız. Aslında gerçekten çok basit. Evde ne varsa usulü ilerliyorum ben genelde. Mesela bugün evde, genelde bu arada bizim evimizde bitkisel süt oluyor mutlaka ama bugün yok mesela. Bugün laktozsuz bir süt <clears throat> Gerçekten çok zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Biraz işte donmuş çilek, ahududu, böğürtlen var burada. Bir tane muz ve şöyle bir kabım var. Siz böyle <laughs> ya da şöyle bir kapta tercih edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Hatta evinizde varsa eğer bu tarz böyle kavanozlarda okey bence. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu böyle kaçmış? 59 ml'lik bir ölçü kaşığı. Full doldurmadım. Biraz boşluk var. Bunu böyle buraya koyuyorum. Aslında full de doldurabilirmişim. Full de doldurmuşum sayın. Bunu isterseniz suyla, hiç fark etmez. Su da olur yani. Ben süt hem az kalmış, kötü olmasın. Bunu değerlendireyim. Aa, biraz fazla koyun sütü. Çünkü sonrasında şey oluyor. Şiştiği için sütü bayağı çekmiş oluyor ve üstte kalanlar kuruyor. Bir burun spreyi alıp geliyorum. Sütümüzü koyduk ve böyle bunu bir ufak karıştırırsanız iyi olur. Çiyalar üstte kalınca kuruyor dediğim gibi. Komple şöyle bir karıştırdım. Ve daha sonra bal. Üstüne eğer daha tatlı tatlar seviyorsanız bal gezdirebilirsiniz. Ben gezdirmeyeceğim. Çok tatlı düşkünlüğüm yok. Ben daha ekşici bir insanım çünkü. Bunun üzerine de daha sonra işte böğürtlen attım içine. Frambuaz attım iki tane de. Şimdi yarım da muz dilimleyeyim. <clears throat> Koydum. Ben mesela yulafımın falan da içine tarçın koymayı çok severim. Çünkü tarçın hem şeker, vücudunuzdaki şekerin yükselmesini engeller. Şeker ihtiyacınızı tatlı bir şey değil tabii ki de, yani karşılar değil de şeker isteğinizi azaltıyor. Ve güzel bir aroma veriyor. Özellikle sütle buluşunca ben çok severim tarçını. Şu üzerine biraz da tarçın koydum. Bunu bazen chia ile birlikte yulafla karıştırıyorum. Ama yulaf sade yulaf olmayacak. Çekilmiş ince kıyım yulaf olmalı. Diğerleri biraz sert kalabiliyor hala içinde. Onun için yulaf da koyabilirsiniz. Daha da doyurucu olması için. Ve dışarıdan böyle gözüküyor.
<laughs> Burnumu çekiyorum, kusura bakmayın. İçini gösteremiyorum. Neyse, dışarıdan böyle gözüküyor. Ve ben bunları böyle genelde <clears throat> kaplara koyuyorum ve dolapta kalıyor. Puding yani, adı üstünde chia puding. Daha da şişiyor falan zaten. 3-4 gün içerisinde de tüketebilirsiniz. Yani bir sütü ne kadar muhafaza etmeniz uygunsa, sonuçta pişmeyen bir süt oluyor. Hani sütlaç gibi de değil. Öyle şimdi ben ikinci bir kabımı da hazırlayacağım. Bu böyle ilk başta gözünüze az gelebilir ama gerçekten çoğalıyorlar. Ve yine bu sefer çilek koyacağım. Diğerine çilek koymamıştım. Bunları eğer isterseniz pişirebilirsiniz. Benimki zaten donmuş olduğu için muhtemelen çözünecek falan. Onun için ben pişirmedim ama pişirerek de kullanabilirsiniz. Tekrar muzumu doğruyorum. İçine bakın, çok yaratıcılığınıza kalan bir şey bu. Bu da öyle, yulaf lapası da öyle. Yani bal, işte ne bileyim keçi boynuzu, pekmezi, ondan sonra vanilya özütü, Hindistan cevizi, kakao, <clears throat> işte protein tozu, karbonhidrat tozu, fındık, fıstık, ceviz, ne istiyorsanız koyabilirsiniz ki hatta ben ceviz koymak istiyorum. Burada böyle benim çekilmiş cevizim var. Ve böyle koyalım. Üstünü full kapatalım hatta. Öyle fındık, fıstık, fıstık ezmesi. Dediğim gibi çok yaratıcılığınıza kalan bir şey. Bunu da böyle koydum. <coughs> Bir tane de şöyle hazırlayalım. Bu da dolaba gidiyor. Hoşça kal. Öyle. Bu şekilde yani gördüğünüz gibi çok basit ve çok yaratıcılığınıza kalan bir şey. Hiçbir efor bile gerektirmiyor neredeyse. Böyle ben bunları şimdi dolaba koyuyorum. Şöyle 3 tane oldu. Gidiyorlar. Ve bugün yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de hem bir süre evden uzak olacağım. Bir süre dediğim bir 4-5 gün belki de ama hem de geri döndüğümde yemek yapmak falan benim için biraz zor olabilir. Onun için böyle dolaba bir şeyler haşlayıp kaldırdım. İşte maş fasulyesi, normal kuru fasulye falan filan. Ondan sonra onlar zaten çok pratik olacak benim için ama onun dışında böyle birkaç tane de yemek mi hazırlasam diyorum.
Ama bilmiyorum. Belki de yapmam. Bilmiyorum. Geri gelince de işte ne bileyim şey falan yaparım. Makarna falan. Bu arada gerçekten çok kötü. Çok kötüyüm yani. Evin bütün camları kapalı aslında. Çok tıkandım yani. Anlatamam size bunu. Zor ya. Uf, alerjik hastalık gerçekten çok zor. Her yerden peçetem çıkıyor. Arkadaşlar şimdilik daha ne yapacağıma karar vermedim. Duruma göre tekrar açar, vlogu devam ettiririm. Şimdi hoşça kalın. Geliyorum. Evet, vlogumuza şöyle <laughs> devam etmeye karar verdim. Yarın gideceğim için böyle kendimle ilgili bazı hazırlıklar yapmaya başlamıştım. Aslında dünden başladım. Dün mesela <laughs> birazcık saçlarımın ucundan batına kestirdim. Çünkü hem çok yıpranmıştı. Aslında bundan 1,5 ay önce falan kestirmiştim ama şey demiştim hani kuaföre de az keselim ben her ay gelirim falan dedim ama tabii ki öyle olmadı. <laughs> Onun için uçları çok yıpranmıştı. Batına dedim ki ben muhtemelen çünkü böyle bir ay iki ay falan bir kuaföre gidemem hani burnuma bir şey olur diye. Onun için sen dedim uçlarından biraz alır mısın? O da böyle makineyle biraz aldı. Dün akşamdan aslında dediğim gibi biraz başladık hazırlıklara. Bugün de ben böyle işte vücut <laughs> tüyleri, kıllarıyla ilgili problemlerimi çözmeye çalışıyorum. Aslında ben lazere gidiyordum. Yani uzun bir süre gittim. Sonra yarım kaldı bazı sebeplerden dolayı ve şu an <clears throat> böyle çok, çok hızlı bir şekilde çıkmaması gerekiyor. Yani jilet kullanamam. Onun için de elimde <laughs> şöyle bir şey vardı. Ne deniyordu buna? Epilasyon aleti mi? Neyse böyle bir şey vardı. Dedim ki bununla alayım. Çünkü bununla daha uzun sürede çıkıyor. Jilete nazaran en azından. Onun için en azından beni bir süre götürsün. Çünkü yine bir süre böyle bir yerlere eğilmek falan zor olabilir belki diye. Şöyle bir kendimi <laughs> arındırmaya, bakıma, temizliğe falan ayırdım. Öyle. Onun dışında başka birkaç bir şey aldım. Mesela ne? Diş bakım suyu aldım. Diş fırçalama sıkıntısından dolayı bunu yanımda götüreceğim. Boyun yastığı aldım dün. Onları işte valize tekrar böyle işte eklenecekleri eklerim. Ufak tefek bazı şeyler kaldı. Evde yapacak bir şeyim kalmadı. Ama yok kalmadı. Neyse şu seanstan bir çıkalım. Lazer <laughs> seansından. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Şimdi bir kahve yapalım.
Kahve içip <clears throat> birazcık dinlenelim. Bu arada saat 5'te bir toplantım var. Biraz heyecanlıyım. Sanırım bu benim ilk işbirliği <laughs> olabilir. Bilmiyorum. Bence öyle. Neyse, öyle bir toplantımız var. Heyecanlıyım. Diyeceklerim bu kadar. Ve canım biraz tatlı bir şeyler istiyor ve ne yiyeceğimi bilmiyorum. Aa! Bu arada şöyle bir şey var, bir dakika. Ben bir keresinde yulaflı kurabiyeler yapmıştım. Ve bunları böyle koyuyorum. Birisi geldiği zaman böyle kahvesinin yanına falan vermek için. <laughs> Çok tatlı değiller mi? Muz, yulaf, kuru üzüm, fındık, fıstık, kakao. Sadece bunlar var. Başka hiçbir şey yok. Un yok, şeker yok. Çok soğuk. Altı buz olmuş. Kahvemiz olsun. Çok soğuk. <laughs> Ben şu an bilgisayarın başına geçtim ve bir de kendime bir kahve yaptım. Dedim ya bugün toplantı var diye. Şimdi oraya gitmeden önce hazırlamak istediğim bazı şeyler vardı. Aslında taslağını bayağı oluşturmuştum. Hazırlıksız gitmek istemedim yani. Ve aklımda bazı bir şeyler falan var. Şimdi onları da ekleyeceğim. Ondan sonra bu bilgileri toplantıda onlarla da paylaşacağım. Öyle, bilmiyorum, biraz heyecanlıyım. Bayağı az bir günüm kaldı. Sanırım daha çok korkuyordum bundan birkaç gün önce. Nasıl olacak? Acaba güzel olacak mı falan filan gibi. Sonra <laughs> bundan daha iyisi olacağına emin olduğum için daha da iyi hissediyorum. Artık daha sakinim. Muhtemelen bir de hani ameliyat günü biraz gerilebilirim. O da normal yani. Bu arada bir şey göstereceğim. Fark ettiniz mi bilmiyorum video boyunca ama dün oje sürmüştüm. Buna sürmemişim. Öyle. Bu arada yaz geliyor. Artık muhtemelen kalıcı oje yaptırırım. Çünkü yazın ben Antalya'da yaşıyorum ya.
Çok denize giriyoruz. <laughs> Bu nedenle de ojelerle uğraşılmıyor gerçekten. Bir manikür, pedikür, bir kalıcı oje yakın zamanda muhtemelen yapılacak. Çünkü yaz geliyor. Yaşasın. Öyle şimdi ben birazcık iş yapayım. Bu iş çünkü bence ciddi bir iş. Sonra tekrar devam ederiz. Ben yine buradayım. Giyindim bu arada, hazırlandım. Toplantı için kombinim bu. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada şu havluyu atacağım artık. Sizin de <clears throat> bir şey söyleyeceğim şimdi. Sizin de yaz gelince, kış değil ama yazın özellikle giyecek hiçbir şeyim yok dediğiniz oluyor mu? Çünkü ben dolabı bir açıyorum. Her yerde crop top, askılı. Yani beni birisi ciddi bir yere çağırsa gerçekten giyecek böyle şık bir bluzum, bir yazlık diyorum ama gömleğim falan yok. Böyle gömleklerim var ama hepsi uzun kollu. Yazlık şık bluzum yok mesela. Ve crop toplarımın crop top. <laughs> Tamam dur, İngilizce aksansız söylesek daha iyi olur. Crop'um yok mesela. Crop'um var. Çok vardı. Verdim. Artık çok kendime yakıştırmadığım için. Hala var. <laughs> Diyorum ki bazıları çok rahat işte evde giyerim falan diye. Ama dediğim gibi şık bluzlarım yok ve galiba aralarından en giyilebilecek olanı buydu. Crop top mu giyseydim? Öyle yani. Şimdi şöyle bir küpem var. Bunu takıyorum. Burada karnımda bir ağrı var. Sağ tarafında böyle bir gaz sıkışması gibi. Ve canımı yakıyor. 2 saattir falan benimle. Bunu niye paylaştım bilmiyorum. Neyse, daha makyajımı falan yapmadım. Küpelerimi taktım. Saçım henüz böyle şimdilik. Makyajımı yapacağım. Daha biraz vaktim var. Ay, şuraya da bir havlu asayım. Öyle. Nasıl gidiyor vlog? Hoşunuza gitti mi? Gidiyor mu hoşunuza? Okey. Altıma da böyle bir jean giydim. Bunu boydan sonra gösteririm. Üstüm böyle, makyajımı yapmadım. Ojelerim tamam. Aksesuarlarım okey. Bir şey eklemeye karar verdim. Unut.
Unutmak istemiyorum çünkü. Yanıma şöyle bir Jade Roller'lar var ya, bilirsiniz. Bundan aldım. Çünkü ödemli olursam böyle ödemlerimi rahat rahat <laughs> yayarım. Bütün gün zaten ne yapacağım ki başka diye. Bunu alıyorum. Bir de bu gözaltı serumu kullanıyordum ben yine şişlikler için. Kafeinli olduğu için şişliklere çok iyi geliyor. Bunu da yanıma alıyorum. Bence bunu da kullanırım. Öyle bu arada böyle bir çantaya koyuyorum bu tarz şeyleri. Öyle hazır dedim kamera açıkken bu vloga dahil olsun bu da dedim. Bir dakika. Dün Isparta'da otobüs beklerken otobüsümün saatine böyle bir saat falan vardı. Hemen bir AVM'ye girdim oradan ve LC Waikiki'den bu boyun yastığını aldım. İki tarz vardı. Bir tanesi daha yumuşak olanlar. Bir bu, hatta üç tarzmış. <laughs> Bir de burası böyle resmen daha kare olanı vardı. Ama onları beğenemedim. Çok rahat gelmedi. Bunu aldım onun için. Nasıl? Bence dik durabilirim yani. Bütün gün otobüste bunu taktım <laughs> dönüşte. Öyle. Kırmızı aldım. Hoşuma gitti rengi. Bu da hazır yani bu şekilde. Resmen, resmen, resmen. Officially gidiyorum yani. İstanbul'a gidiyoruz ve biraz geç kaldık. Hadi gidelim.